Duhân Sûresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ha, Mim. Apaçık olan kitaba andolsun ki biz onu mübarek bir gecede indirdik. Kuşkusuz biz uyarıcıyızdır. Katımızdan bir emirle her hikmetli işe o gecede hükmedilir. Çünkü biz Rabbinin bir rahmeti olarak peygamberler göndermekteyiz. O işitendir, bilendir. Eğer kesin olarak inanıyorsanız göklerin, yerin ve ikisi arasında bulunanların Rabbidir. Ondan başka ilah yoktur. Diriltir ve öldürür. Sizin de Rabbiniz, önceki atalarınızın da Rabbidir. Fakat onlar şüphe içinde eğlenip duruyorlar. Şimdi sen göğün insanları bürüyecek açık bir duman çıkaracağı günü gözetle. Bu elem verici bir azaptır. İşte o zaman Rabbimiz bizden azabı kaldır, doğrusu biz artık inanıyoruz derler. Nerede onlarda öğüt almak? Oysa kendilerine gerçeği açıklayan bir elçi gelmişti. Sonra ondan yüz çevirdiler ve bu öğretilmiş bir deli dediler. Biz azabı birazcık kaldıracağız ama siz yine eski halinize döneceksiniz. Fakat biz büyük bir şiddetle yakalayacağımız gün kesinlikle intikamımızı alırız. Andolsun kendilerinden önce biz Firavun'un kavmini de imtihan etmiştik. Onlara, Allah'ın kulları, bana gelin çünkü ben size güvenilir bir Resulüm diye şerefli bir elçi gelmişti. Allah'a karşı ululuk taslamayın. Çünkü ben size apaçık bir delil getiriyorum. Ben beni taşlamanızdan, benim ve sizin Rabbiniz olan Allah'a sığındım. Eğer bana inanmazsanız hiç değilse yanımdan uzaklaşın. Bunun üzerine Musa, bunlar suç işleyen bir toplumdur diye Rabbine arz etti. Allah, o halde kullarımı geceleyin yola çıkar. Çünkü takip edileceksiniz buyurdu. Denizi açık halde bırak. Çünkü onlar boğulacak bir ordudur.
Onlar geride nice bahçeler, pınarlar, ekinler, güzel konaklar, zevk ve sefasını sürdükleri nice nimetler bırakmışlardı. İşte böylece biz de onları başka bir topluma miras bıraktık. Gök ve yer onların ardından ağlamadı. Onlara mühlet de verilmedi. Andolsun biz İsrailoğullarını o alçaltıcı azaptan kurtardık. Yani Firavundan. Çünkü o bir zorbaydı, aşırı gidenlerdendi. Andolsun biz İsrailoğullarına bilerek kendi zamanlarında alemlerin üstünde bir imtiyaz verdik. Onlara içinde açık bir imtihan bulunan işaretler verdik. Onlar diyorlar ki, ilk ölümümüzden sonra bir şey yoktur. Biz diriltilecek değiliz. Doğru söylüyorsanız atalarımızı getirin. Bunlar mı daha hayırlı yoksa Tübba kavmiyle onlardan öncekiler mi? Onları yok ettik. Çünkü onlar suçluydular. Biz gökleri, yeri ve bunlar arasında bulunanları oyun ve eğlence olsun diye yaratmadık. Onları sadece gerçek bir sebeple yarattık. Fakat onların çoğu bilmiyorlar. Şüphesiz hüküm günü hepsinin bir arada buluşacağı gündür. O gün dostun dosta hiçbir faydası olmaz. Kendilerine yardım da edilmez. Ancak Allah'ın merhamet ettiği kimseler böyle değildir. Şüphesiz O üstündür, merhametlidir. Şüphesiz zakkum ağacı günahkarların yemeğidir. O, karınlarda maden eriği gibi suyun kaynaması gibi kaynar. Allah emreder. Tutun onu, cehennemin ortasına sürükleyin. Sonra başına azap olarak kaynar su dökün. Ve deyin ki, tat bakalım, hani sen kendince üstündün, şerefliydin. İşte bu, şüphelenip durduğunuz şeydir. Muttakilerse hakikaten güvenilir bir makamdadırlar. Bahçelerde ve pınar başlarındadırlar. İnce ipekten ve parlak atlastan giyerek karşılıklı otururlar. İşte böyle. Bunun yanı sıra biz onları iri gözlü hurilerle evlendiririz. Orada güven içinde her meyveyi isterler. İlk tattıkları ölüm dışında orada artık ölüm tatmazlar ve Allah onları cehennem azabından korumuştur. Rabbinden bir lütuf olarak. İşte büyük kurtuluş budur.
Biz onu öğüt alalar diye senin dilinde indirerek kolayca anlaşılmasını sağladık. Bekle, onlar da beklemektedirler. Câsiye Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ha, Mim.